Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, ölmek yok, ölmek var. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. Emekliler seninle gurur duyuyor. Emekliler seninle gurur duyuyor. İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz.
Hepinize grevimize destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Emeğin artık bu ülkede bir karşılığı yok. Üretmenin, helal para kazanmanın, adam gibi çoluğuna çocuğuna ekmek götürmenin bir karşılığı yok. Onlarca, yüzlerce işçi her yıl hayatını kaybediyor. İki aydır Ankara'nın soğuğunda direnmeye devam ediyor. İtfaiye işçileri iktidar partisinin yandaşlarına iş hakları, çalışma hakları, ekmekleri peşkeş çekildiği için direniyorlar. Onlarca maden işçisi altı ay evvel ceza almış bir madende çalışırken hayatlarını kaybediyorlar ama oranın patronunun kılına bile dokunamıyorlar. Varol!
Sevgili mücadele arkadaşlarım, bugün yirmi ikinci günde grevde olan, Çemen'de çalışan yiğit mücadele arkadaşlarım, sevgili grevci arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli il başkanı, Ö D P'nin, Emeğin Partisi'nin, T K P'nin il başkanları, kentin değerli temsilcileri, basının değerli temsilcileri, sevgili bizim yavrularımız, çocuklarımız, hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Değerli arkadaşlarım, bir yandan bunlar devam ediyor. Bir yandan tekel işçileri arkadaşlarım direniyorlar. Ben bugün buraya söz verdiğim için başkan yardımcısı ve genel sekreter arkadaşım Ankara'dalar. Bugün genel grev ve üretimden gelen gücümüzün kullanma tarihini tüm Türkiye'de etkin şekilde uygulanmasının kararını verecekler.
Çemen işçisi onurumuzdur. Çemen işçisi onurumuzdur.
Bakın değerli arkadaşlar, kar kış demeden tekel işçileri mücadele veriyorlar. Bizim üyemiz olsun olmasın onlara sahip çıkıyoruz. İşçilerin vereceği her mücadelede sahip çıkmak için zaten birinci derecede görevi. Ama orada bir yenilgiye uğrarsak bu yalnız tekel işçileri yenilgiye uğramayacak. İşçi sınıfı yenilgiye uğrayacak.